Herkese tekrardan merhaba. Pınarbaşı programımız devam ediyor. Emre bu sefer nereye geldi? Paşalar Mobilya. Çok güzel kampanyalar varmış. Şimdi hepsine bakalım. Gelin bakalım. Gel Hakan'cığım gel. Kimin yanındayız? Oğuzhan dostumuzun yanındayız. Dostum ne haber?
Merhaba.
Nasılsın?
İyi, çok şükür abi. Hoş geldiniz.
Keyifler nasıl?
Sağ olun.
İşler nasıl gidiyor?
Teşekkür ederiz. Mücadele.
Seni önce şuradan bir alayım.
Sağ olun.
Gel Esnafım TV bir görsün bakayım boyunu posunu.
Hı hı.
<laughs> Oğuzhan'cığım biraz kendinden bahseder misin Esnafım TV'ye?
Eyvallah. 2013 yılından beri faaliyet göstermekteyiz.
Evet.
Pınarbaşı'nda mobilya üzerine koltuk, yemek odası, yatak odası, baza başlık, yatak ve halı.
Güzel. Hemen tak tak tak. O halıyı ören çocuk kör oldu mu?
Hepsini Tabii yani.
<laughs> Halı da öğrenmiş.
Bir dönem olmuşluğu vardır, evet doğru. Aha.
<laughs> Gel şöyle bir mağazayı da gezelim.
Mağazamızda dolaşabiliriz.
Oğuzhan biraz sen bize kampanyalarından bahset. Bu modellerin ismini de merak ediyorum.
Şöyle mesela bu masal köşemiz, iyi sattığımız bir köşe.
Çok böyle aram yok. Masal köşesi.
Ayrı ayrı modüllerden oluşuyor, uzayabiliyor, kısalabiliyor ve renk seçeneği mevcut. Elimizde seri sonu ürünlerimizde kampanyalarımız mevcut. Seri sonu dediğimiz artık üretimden kalkan ürünlere.
Üretimden kalkmış.
Tabii onlarda kampanyamız mevcut. Hali hazırda devam eden ürünlerimiz var.
Aynı zamanda sen nakliye montajı falan da yapıyorsun değil mi?
Modellerimizde. Tabii.
Bakın arkadaşlar, emekçi.
Bizde çalışan yok, kendimiz çalışıp, kendimiz satıp.
Oğuzhan hem satıyor hem geliyor nakliyesini, montajını da yapıyor.
Tabii. Aynen öyle. Seri sonu ürünlerimizde ürünler satılana kadar fiyat değişikliği yapmıyoruz.
Satılana kadar. Güzel.
Kampanya neyse 2026'da seri sonu ürünlerinde geçerli.
En çok rağbet gören ürünlerin var mı? Ya da şunu çok sattım, şu modeli çok sattım diyebilir misin?
Mesela bu koltuğumla bu yatak odamı çok satıyorum.
Çok satıyorsun.
Çok güzel gidiyor.
Evet, gayet güzel, aynen.
Fabrikasyon ürünlerdir. Koltuğumuzda renk seçeneği var. Değişik, tabii farklı renkler, kombinasyonlar yapılabilir.
Farklı renkler alabiliyoruz.
Hepsi 2 yıl servis garantilidir ürünlerimizin.
Sizden yana mı?
Tabii, hayır, fabrikadan yana.
Garanti. Fabrikadan.
Bizden yana ömürlük. Öyle söyleyeyim yani.
Ömürlük.
Tabii. Yani bizim aynen öyle.
Fabrika 2 yıl veriyor garanti. Oğuzhan ömür boyu veriyor. Benim ürünümü diyor kim alırsa diyor ben ömür boyu sahip çıkıyorum diyor.
Yani biz burada bunu da yaşıyoruz. Şimdi müşteriler bizden alışveriş yapıyor. 3 yıl sonra, 5 yıl sonra arayıp da ya benim ürünümde şöyle bir problem var dediği zaman arkamıza bakmamazlık yapmıyoruz yani. Yine gidip ilgilenip tamiratını yapıyoruz.
Çok güzel. İşte esnaf. Yani olması gereken esnaf budur.
4 sandalye masa 15.000 liradan başlayan fiyatlarla.
Çok güzel.
Tekerlekli orta sehpalarımız 1500, tekerlekli katlanır masalarımız 2750.
Güzel. Gel bir bakalım.
Gelin şöyle alt katımıza da inebiliriz.
Diğer tarafa da bakalım.
Alt katta da baza başlık yataklarımız.
Gel aşağıda bakalım. Yatak bölümü mü orası?
Tabii.
Tamam.
Yine burada da kampanyalı olan ürünlerimiz.
Bayağı da uykum var Hakan. Bir uyku testi yapsam mı?
Tabii tabii bütün yataklarımız <laughs> açıktır. Biz burada müşteri yatağa dokunacak, dokusunu hissedecek, malın kalitesini görecek. Burası bizim uyku merkezimiz.
Şey hatırlıyor musun Hakan? Şener Şen'le Kemal Sunal.
Yavaş ulan ayı, çökerteceksin lan somyayı.
<laughs> Paşalar Mobilya'dan alacağınız her şey neredeyse ömür boyu garantili yani.
Tabii.
Adam fabrikaya bile kafa atmış.
<laughs> Evet.
<laughs> Fabrika 2 yıl diyor, ömür boyu diyor.
Halı bölüm biraz dağınık da.
Hakan çeyizini buraya gelelim mi çeyizini yapmaya? Evlenecek mi? <laughs> Evlenmeyeceğim. Düşme Ahmet'im. <laughs> Arkadaşlar Hakan evlenirse çeyizi bizden, benden Ozan'dan.
Evet.
Ahmet bak düşme ha.
Tamam mı Hakan? Yok adam evlenmiyor abi. <laughs>
Kampanyamız var. Baza, başlık, yatak 17.500 lira.
Ciddi misin sen?
Evet. Şöyle bazalarını da gösterebilirim. Komple profil. Şuradan açacağız. Komple profil setler.
Güzel.
10 ayaklı.
Kaç para demiştin?
Nakitte 17.500 lira. Baza, başlık, yatak.
17.500.
Kampanyada.
Biz birazdan bu fiyatları kırparız. Devam. Gel gel Hakan gel. Bak bu halıya iyi bak Hakan.
Samimiyetimle söylüyorum, bunu dokuyan çocuk kör oldu ya.
Halı bölümümüzde halılarımızın hepsi de bizim ipek halı. İpek mekik halının tabii.
İpek.
Bütün ürünlerimizin kurulumu, teslimatı bize ait.
Kurulum, montaj her şey sana ait.
Tabii. Bizde bir de müşteri yabancıyla muhatap olmuyor. Yani direkt zaten biz iki birader çalıştırıyoruz.
Çok güzel. Çok güzel.
Onlarla muhatap oluyorlar.
Yani aldıkları zaman senden alıyorlar.
Tabii.
Nakliyede senden muhataplar, montajda senden muhataplar, arızada senden muhataplar.
Aynen öyle.
Tamam çok güzel.
Tabii.
Tek bir yerden her zaman daha iyi oluyor.
Buradaki hemen arkandaki TV sehpalarında da kampanyamız var. 3500 lira.
3500 gel. Gel vatandaş gel 3500.
Hangisini alırsan 3500. Hepsi vakum kapak.
Hakan sana beleş ama evlenmen şartıyla.
Hakan abi evlendirirsek ona bir tane hediye veririz.
Şimdi Oğuzhan'cığım şu takım çok satıyor demiştin. Bu yatak odası takımı.
Evet, evet abi.
Ne modelimizin ismi ne?
Bunun ismi Gardenya yatak odası takımımız abi.
Biraz tanıtır mısın bana bunu, bir açar mısın?
Şöyle
Değişik şeyler gördüm çünkü orada böyle.
tabii bunda hem gece lambamız hem aynı zamanda kablosuz şarj özelliğimiz var.
Bakın dostlar şurada da kablosuz şarj. Vallahi çok güzel. Şarj ediyor.
Hı hı.
Dokunmatik lamba. Kablosuz tam benim, tam bana göre böyle tembel işi.
Şöyle kablosuz şarjımız var.
Koyacaksın geç.
Komple membran kapaklıdır. Şifon yerimizde çok güzel bir özelliğimiz var. Şöyle burada takı yerimiz.
Tamam.
Burada da aynı zamanda gizli bir zula yerimiz var.
Zula yeri. <laughs> Hakan'cığım Zula yeri görüyor musun? Hakan sana çeyiz hazırlayacağım gel.
Burada açtığımız zaman yukarıdan bizi led ışık karşılıyor.
Ha, led ışık yanıyor.
İçinde çekmecelerimiz mevcut.
Bu kampanyada mı bu ürün?
Bu da yıl sonuna %10 kampanyaya koyarız abi. Bunu iyi sattığımız bir ürün. 2,55 dolap genişliği var. 60 santim dolap derinliğimiz var.
Şimdi şöyle yapalım mı Oğuzhan'cığım? Buna tek değil. Esnafım TV özel bir kampanya yapalım mı?
Yapalım abi.
Tüm ürünlerde %10 indirim yapar mıyız?
Olur abi. Senin için olur.
Arkadaşlar, Oğuzhan'a çok teşekkür ediyorum. <laughs> Çok bonkör davrandı. Ama tek şartımız ne? Esnafım TV YouTube kanalını ve Instagram kanalımıza abone oluyorsunuz, takip ediyorsunuz. Oğuzhan zaten bakacak. Bizi takip eden Emre Geldi programını, yani Esnafım TV takip eden herkese tüm ürünlerde %10 indirim yıl sonuna kadar. Doğru mu? Çok teşekkür ediyoruz dostum.
Evet abi, ben teşekkür ederim.
Çok çok memnun olduk.
Sağ olun.
Esnafım TV adına sana çok teşekkür ediyoruz.
Ben de memnun oldum. Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Unutmayın dostlar, Pınarbaşı'ndaki dostlar. %10 indirimi kaçırmayın. Hemen nereye?
Pınarbaşı.
Paşalar Mobilya Pınarbaşı.
Paşalar Mobilya. Beklerim.
Tamam, bekliyoruz. Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.